Arkadaşlar bugün sizlerle soğuk baklava almaya gidiyoruz. Hadi başlayalım. Şurada kediler var. Burada da ben varım. Evet arkadaşlar, şu anda park, parkın parktayız. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Kaç kalmış? Saatin kaç olduğunu da bilmiyorum. Arkadaşlar yoruldum ya. Şimdi arkadaşlar sonunda e, güzel bir yere geldik, gölge. Burada da çok üşüyorum. Şimdi yandık. Çünkü yandık. Yandık demiştim. Bu birinci videom arkadaşlar. Böyle bir video çektim. İnşallah bu videoya like atarsınız, abone olursunuz, bildirimleri açarsınız. Olayın hepsini ya yaptıysanız de devam edeyim. Geldik. Evet, şu diye sormayın. Utanıyorum. Arkadaşlar aldık baklavayı. Şöyle. De, devam edelim. Çıkan şeyden buldum. Adını bilmiyorum. Arkadaşlar A yüz bir harca bitti. Arkadaşlar şuraya bakın. Şimdi arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.